Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Ne haber Melek?
Sağ ol.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayatım hoş geldin. Bak biz burada hazır gerginken sen de bize hayatındaki farklılıklardan bahsetmek ister misin? Hı?
Benim hayatımda bir farklılık yok Arif.
Oh, çok şükür ya Rabbim.
Yok ama Gamze'nin hayatında bir farklılık var.
He?
Tabii canım.
Neymiş abi, neymiş efendim farklılık?
Arkadaşlar, Gamze hamile. Hamile, Gamze hamile.
Vay be. Kardeşime bak.
Nasıl ya? Şimdi Sedat'ın çocuğu mu olacak?
Sedat nerede abi?
Yani şimdi haberi yok mu Gamze'nin hamile olduğundan?
Ya evet ama asıl sorun bu değil.
Ya Melek çatlatma insanı da söyle.
Gamze çocuğu aldırmayı düşünüyor.
Ne oluyor ya?
Bu duruma bir çözüm bulmamız lazım arkadaşlar.
Ya arkadaşlar bana sorarsanız bir an önce Sedat'ı bulup getirmeliyiz.
Kızlar, siz Gamze ile ilgilenin. Biz de Sedat'ı alıp gelelim ha. Hadi.
Nereden alıyorsun ya?
Ben biliyorum onun nerede olduğunu.
Kopil.
Ya hadi abi hadi.
Kızlar biz size haber veririz.
Tamam.
Peki Gamze nasıl?
Yani kötü işte yani. Yorgun, üzgün, kötü, kötü.
İnşallah bizimkiler bulur Ortega'yı.
İnşallah.
Merhaba, nasılsınız Mürüvvet teyze?
Aa, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sedat burada mı?
İçeride uyuyor.
Tamam o zaman biz hemen uyandıralım onu.
Hadi hadi.
Geçin buyurun.
Sedat. Sedat.
Sedat.
Abi kalk. Kalk oğlum kalk lan kalk.
Sedat kalk. Kalk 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 kalk.
Kalk abi.
Kardeşlerim.
Ya ne kardeşim ya? İnsan kardeşlerinden kaçıp saklanır mı?
Bunu ayrıca uzun uzun konuşacağız.
Kopil sana nasıl söylenmiyor ya?
Benim bir suçum yok abi. Bu yüzden geldik.
Bu emzik ne abi? Şaka mı yapıyorsunuz?
Vallahi aslında şaka gibi.
Nasıl yani abi?
Gamze hamile abi.
Ne diyorsunuz oğlum siz? İstanbul'a bile getirmek için numara falan yapıyor olmayasın?
Ya oğlum hamile diyoruz ya.
Çocuğu da aldırmayı düşünüyor.
Ve geç kalıyoruz abi.
Hiçbir şey için geç değil abi. Hiçbir şey için geç değil.
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
Ne kasvetli yer ya. Tabii televizyonda kandırıyorlar adamı. Yapıyorlar George Clooney'i doktor. Sen böyle adamı izlerken kesin biçim işlerini es geçiyorsun.
Çiçek. Susar mısın? Yeterince gerginim.
Ortamı yumuşatmaya çalışıyordum.
Kızımla da vedalaşamadım zaten.
Ne kızı ya? Daha onun cinsiyeti bile belli değildir.
Ne bileyim. İlk çocuğumun hep kız olmasını isterdim.
Yapma be Gamze. Biliyorum çok zor bir karar ama geleceğinle kucaklaşmak için çocuğunla vedalaşman lazım.
Çiçek. Ya bir şey olursa? Yanlış bir operasyonla bir daha hiç çocuğum olmayabilir.
Gamzeciğim, bu adam annemin kaç yıllık doktoru. Hem işinin uzmanı da.
Yapamadım.